Merhaba arkadaşlar. Oya Dünyası 74 kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir model çıkarttım. Onu göstereceğim. Modelin tasarımı kime ait bilmiyorum arkadaşlar. Takipçim göndermiş bana. Sıralı bir model, örümcekli bir model ve çok değişik. Ben ilk kez gördüm bunun yapımını. Sizlere de anlatmaya çalışacağım. Ve şu şekilde püf noktaları var bu modelin. Tığ battı kısmını şöyle gösterelim ilk önce sizlere. Tığ battı kısmını 3 zincirle yapın. Bir de şu ara kısımlara batarken biz sık iğne olarak batıyoruz. Ya trabzan yapın arkadaşlar ya da yalancı sık iğne yapın. Yani yalancı sık iğne dediğim, şöyle sizlere şuradan farklı bir ip alayım, o şekilde göstereyim. İlk önce onu göstereyim ben. Ondan sonra modelimize başlayalım. Bana atılan model de o şekildeydi. Bilmiyorum hani sizler nasıl yaparsınız alt kısmını. İsterseniz tığ battı şeklinde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bakın, batıyorum. 3 zincir çekiyorum. Bir kere tığıma doladım. Şöyle kıvırıyorum. Şöyle bir sonrakine 2 2 çıkarttım bakın. 1 2 3 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Bildiğimiz kafes yapıyoruz aslında tığlama yerinde. Şöyle bakın. Pardon. Çünkü 3 zincir çektiğim için biraz aralıkları uzun olacak. Şöyle 1 2 3. Tığ battı kısmına bu şekilde alışmadığım için çok zor yaptım açıkçası alt kısmını ben bunun. Bir kere tığıma doladım. Şöyle 3 zincir çektikten sonra 2 2. Normalde model bu şekildeydi alt kısmı ama ben 1 2 3 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Yalancı sık iğne bir kere tığıma dolayıp şöyle batıyorum ve hepsini birlikte çekiyorum. Bakın şöyle 3 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Şöyle hemen hepsini birlikte çıkarttım. Benim yaptığım da şu şekildeydi arkadaşlar. Bu şekilde yaparsanız da olur. Modelimiz şu şekilde yapılmıştı. İsterseniz o şekilde de yapabilirsiniz. Benimki yalancı sık iğne olarak yapmıştım. Şöyle onu da kısaca anlatmış olalım sizlere püf noktalarıyla beraber. Biraz deliklendi ama olsun. Şöyle bakın alt kısmı. Kafesler zaten ayrık duruyor, tığlama kısmı. Oradan anlayabilirsiniz. Hemen şimdi örümceklerimizi yapacağız arkadaşlar. Şimdi herhangi bir tığ battısına batıyorum ilk önce. Battıktan sonra şöyle şu şekilde bir örümcek yapıyorum. Bir sonrakine battım. Şöyle örümcek yapıyorum. Bir sonrakine battım. 3 zincirle yaptığınız için biraz aralıklı olacaktır.
Şöyle 3 zincir, bir tane örümcek yapıyorum. Her tığ battı arasına batıyorum. Modelimizde de o şekildeydi. Ben tığ battı kısmını 2 zincirle yaptım. O yüzden üst kısmında bir tane zincir kullanacağım. Anlatacağım zaten o kısmı da sizlere. Bu şekilde oluyor yapımı. Şöyle bu şekilde arkadaşlar. Bunu sabitledikten sonra ben ipimi kopartacağım. Bu kadar benim için yeterli. Şöyle, çünkü üst kısmında ipimiz kullanacağız yine arkadaşlar. Bakın şöyle tek tek çıkarttım ben. Nasıl çıkarttığımı da göstereceğim sizlere. Çünkü sayılarını ayarlamam gerekiyordu arkadaşlar. O yüzden. Krem rengiyle birleştireceğim ben. Şöyle herhangi bir tığımı ilk önce sabitliyorum. Bakın bunu yaparken nasıl yapıyorum biliyor musunuz? Şurada yaptığımı da göstereyim. Orta kısmındakinden şöyle tekrar bakalım. Evet, orta kısmındaki ipi çekiyorsunuz. Şöyle çok fazla da sıkı olmayacak arkadaşlar. Orada gevşek tutulduğu için şöyle şu ara kısmında bakın. Şöyle göstereyim. Taban kısmında şu gevşek kısım arkadaşlar. Şu alt kısım o şekilde duruyordu. Onu da takipçim farklı algıladı herhalde. Hani sanıyorsam farklı bir modelmiş gibi gözüküyor. Bir de oyayı tersten çekilmiş o model. Tersten çekildiği için de oya ters duruyordu. O yüzden yapımı da biraz sıkıntılıydı. Yani şu şekilde ben de tek tek çıkarttım. Orta kısımlardan çıkarttım ben örümceklerimi. Şöyle ilk önce bir kere tığıma dolayıp şu şekilde 2 2 çıkartıyorum. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Buradaki örümcek kısmına batıyorum. Şöyle battım. Bakın. Şimdi bir zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Yine bir sonrakini alıyorum. 2 2 çıkarttım. 1 2 3 4 5. Bakın arasından aldım. Bir zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Yine bir sonrakini aldım. 2 2 çıkarttım. Şu şekilde. 1 2 3 4 5. Şöyle bir zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. 2 2 çıkarttım. 1 2 3 4 5. Şöyle alt tabanı eğer 3 zincirle tığlarsanız üst kısmında bu ara yerlerde 2 tane zincir çekin. Ben tek zincir çektim. Taban kısmında 2 zincirle tığladığım için oldu. 2 3 4 5. Şöyle devam ediyorum. 1 2 pardon. Bir zincir çektim. Şöyle bir kere tığıma doladım. Şuraya batıyorum. 1 2 pardon 1 2, 3, 4, 5 batıyorum. Bir zincir çektim, bir kere tığıma doladım. Şöyle 1, 2, 2 kere de çıkarttım. 1, 2, 3, 5. Bir zincir çektim. Şu şekilde alıyorum bakın. Duruş şeklini zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi bu ilmekleri çekerken ortadaki ilmeğimizden çekeceğiz. Şöyle ortadaki ilmeğimizden çekeceğiz. Ben şimdi bunu kamera arkası bu kısmı bitirip geliyorum. Hemen üst kısmına geçeceğiz sizinle beraber arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar üst kısmına başlayacağız. İpimi koparmadım. Şöyle devam edeceğim hemen üst kısmına. Bakın alt kısmı bu şekilde oluyor. Dediğim gibi alt kısmını tığlama yaparken 3 zincirle yapın ki şu örümcekleriniz biraz daha aralıklı dursun ve üst kısmında da şöyle gevşeme olmasın arkadaşlar. Ben 2 zincir çektim. Ona göre şu aralarda da bir zincir çektim. Şu beyaz krem rengi ipimle yaparken sizler 2 zincir çekerek alt kısmındaki tığ battığı yerinde 3 zincir çekerek bunun bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Şöyle hemen sarı rengimi aldım. Hemen şurayı birleştireceğim ben. Şu şekilde ama şunun içine birleştirirsem örümceğim bir iki zincir çektim başlangıçta. Hemen bir kere tığıma dolayıp şu ara kısmında bir zincir çektiğim yere ilk önce bir, sonra iki, sonra iki çıkarttım. Pardon. Şurada bir tane daha zincir çekelim. Bir kere tığıma doladım. Bakın ara kısmında 1, 2, 3 kere de çıkarttım. Başlangıçta bu şekilde yaptım. Sonradan bunu yapmayacağım. 3 zincir çektim. İkili trabzan yaptım. 3 kere de çıkarttım yani trabzanımı. 1, 2 zincir çektim. Hemen trabzanımın içine girdim. 2, 2 çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. 2, 2 çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. 2, 2 çıkarttım. Bakın işlemimiz bu kadar aslında. Şimdi bir kere tığıma doluyorum ve bir sonraki bir zincir çektiğim yere 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 1, 2 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. 2, 2 çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. 2, 2 çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. 2, 2 çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. Şimdi yine buraya bir sonraki bir zincir çektiğim kısma 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 1, 2 zincir çektim. Şöyle devam ediyorum. 3 tane trabzan yapacağım. İkili trabzan. Ama biraz sıkı yapın ki arkadaşlar burada hani çok fazla gevşeme yapmasın modeliniz. Bir kere tığıma doladım. Yine bir sonraki yuvaya 1, 2, 3 kere de çıkartıyorum. Bakın üst kısmı bu şekilde gidiyor. Şöyle biraz göstereyim size. Sonradan kamera arkası bitiririm. İki kere tığıma doladım. Buraya giriyorum. Bakın sıkı yapıyorum oldukça. Şöyle.
Bir kere tığıma doladım. Bir zincir çektiğim yere. Alt tabanını 3 zincirle tığlarsanız arkadaşlar bu sıkıntı olmaz. Hani ara kısmında da 2 zincir çekersiniz şu krem rengi olan yaptığım yere. Dediğim gibi püf noktası aslında alt kısımdaki sayılarla şuradaki krem rengindeki sayılarda bitiyor. Çünkü örümcek modelinizi ona göre tutuyorsunuz ve örümcek modelinizi çok sık yaparsanız modeliniz gevşeme yapar. Bu sefer hiç düzgün durmaz. Bu modeller hani açıkçası biraz cesaret isteyen modeller diyebilirim. Çünkü gevşeme yaptığı zaman model hiçbir şeye benzemiyor. Hani bunu da söyleyeyim buradan. Şöyle bir iki zincir çektim. Devam ediyorum. Zaten anlıyorsunuz arkadaşlar. Aynı işleme devam ediyorum ben. Bu şekilde. Şimdi ben bunu kamera arkası yapacağım. Şu kısmı kamera arkası yapıp geliyorum arkadaşlar. Sonra sizlere gösterelim hemen. Ve arkadaşlar şu şekilde ütüledim. Bakın görüyorsunuz zaten nasıl düzgün duruyor. Modelimiz bu şekildeydi, bana atılan model. Sadece ters şekilde durduğu için, resim çektikleri için farklı modelmiş gibi duruyor. Yani şu kısımlar bu şekilde tutulunca böyle gözüküyordu arkadaşlar. Modeli bu şekilde çekmişler. O yüzden farklı model gibi anlaşılıyordu ama düz kısmı bu şekilde modelimizin. Ben de sizlere anlatmaya çalıştım. Başka bir yerde görmedim arkadaşlar ben bu modeli. İlk defa da denedim. Umarım sizlere anlatabilmişimdir. Gerçekten çok güzel duruyor ve ütülendiği zaman da kalıp gibi duruyor açıkçası. Bozulma da yapmaz. Yapan arkadaşlarımıza şimdiden kolaylıklar diliyorum. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim arkadaşlar. Abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.